Bana mutluluğun resmini yapabilir misin albayım?
Yapamam be evladım.
Al sana mutluluğun resmi, fotoğrafı, romanı, şiiri. Hepsi bu karede.
Elbet bir gün sen de mutlu olacaksın be evladım.
Bak bu çok iyi lafmış işte. Bir gün ölmeyi becerebilirsem bana bunu kesin hatırlat. Çok güzel bir son laf olur bu. Bak. Bir gün ben de mutlu olacağım. Öpüyorum albayım. Of, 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 of. Böyle bir şey yok ya. Sanat eseri, sanat, sanat. Oh, öyle bir şey yok.
Of, bu ne ya? Sucuk mu bu sabah sabah? Yok böyle bir koku.
Yok tabii. Niye yok? Çünkü ben yaptım, ben. Hadi bakalım.
Sabah sabah boğdun bizi baba, bitirdin ya.
Evet, evet ya.
Kalk, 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 kalk. Lan daha sofra kurulacak, kalk lan. Lan kalk lan, kalk lan, kalk lan.
Yapma baba, yapma.
Kalk lan, daha sofra kurulacak.
Aa, Poyraz.
Kalk, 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 kalk.
Beni eziyorsun.
Kalk, kalk.
Baba. Aa, yapma baba. Ya baba. Poyraz dur. Aa, Bahri amca.
Baba.
Baba.
Ne işin var senin burada?
O soru benim ağzıma daha çok yakışıyor şu an.
Baba yalnız öyle... Ha, sandığın gibi bir şey değil.
Ne sandığımı nereden biliyorsun?
Oğlum. Sen şey yapsana azıcık böyle.
Tamam baba. Ben de.
Ben size ne dedim? Ha? Bir yanlışınız olmayacak demedim mi?
Baba.
Kes sesini.
Baba ben...
Sus! Anladık. Anladık, seviyorsunuz birbirinizi. Ama bu kız evli. Öyle ya da böyle evli. Yakışıyor mu size? Ya Çınar'ın, Çınar'ın da bir onuru var, bir haysiyeti var. E çık, çık karşısına adam gibi. Bana müsaade de, ne dersen de. Bak vallahi Ayşegül, kızım demem, alırım seni ayağımın altına. E sen, sen, ha? Hani bitmişti her şey? Hani iki yabancıydınız o evde?
Özür dilerim baba. Yanlışlık oldu. Bir daha öyle bir şey asla olmayacak. Biz zaten...
Son sözüm. Yakarım ikinizi de. Yakarım.
Haklısın baba.
Haklıyım tabii. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Sucuklar da kurudu gitti orada.